Çocukların motor becerilerinin gelişimine küçük yaşlardan itibaren katkı sağlamak oldukça önemlidir. Bu sayede ilerleyen yaşlarda otomobil veya bilgisayar kullanmak gibi bazı mekanik işlerin üstesinden daha kolay gelebilirler. Uzaktan kumandalı araçların da bu noktada çeşitli faydalar sağlayacağı şüphe götürmez. Bu videomda Arabalar adlı animasyon filmindeki Lightning McQueen karakterinden uyarlanan oyuncak sınıfı bir uzaktan kumandalı arabayı incelemeye çalışacağım. Sponsorum Gearbest'e teşekkürler. 0395 koduyla satışı yapılan bu uzaktan kumandalı araba büyük boyutuyla da dikkat çekiyor. Özellikle 6 yaş ve üzeri çocuklara hitap eden arabanın son derece gösterişli bir kutusu var. Kutu boyutları şöyle: 38 cm genişlik, 20 cm derinlik ve 15 cm yükseklik. Kutunun toplam ağırlığı 670 gram. Gearbest'in bu ürün için standart kargo ile ücretsiz gönderim yaptığını da belirtmeliyim. Kutu içerisinde sadece arabanın kendisi, kumandası ve kumandasının anteni çıkmakta. Ne yazık ki bir kullanma kılavuzu veya piller kutu içerisinde mevcut değil. 13 cm derinlik, 32,5 cm genişlik ve 11 cm yüksekliğe sahip aracın ağırlığı ise piller dahil olmadan 375 gram. Animasyon filmindekinden hemen hemen hiçbir farkı bulunmayan aracı kullanmak için 4 adet 1,5 voltluk AA kalem pile ve kumandası için de 1 adet 9 voltluk alkalin pile ihtiyacımız olacak. Az önce de belirttiğim gibi maalesef bunlar kutu içerisinden çıkmıyor. Kalem pil alırken de 1,5 volt olmasına özenle dikkat etmek gerekiyor. Zira araç 1.2 veya başka voltaja sahip kalem pillerle çalışmıyor. 27 MHz frekansında çalışan bu arabanın kontrol mesafesi doğal olarak düşük. Yaklaşık 15 metrelik kontrol mesafesine sahip olan aracın daha çok ev içerisinde kullanılacağı düşünüldüğünde bu çok da sorun teşkil etmiyor doğrusu. Cihazın kumandası son derece sade. Üzerinde sadece iki çubuk var. Bunlardan sağdaki sağa ve sola dönüş işlemlerini gerçekleştirirken soldaki ileri ve geri hareketlerini sağlıyor.
Çubuklar RC modellerdekinin aksine kademeli değil. Yani aslında çubuktan ziyade tek basımlı birer tuş bunlar. Her basımda kumandanın üzerinde kırmızı led yanıyor. Aracın üzerinde bir açma kapama tuşunun mevcut olmasına rağmen maalesef kumanda üzerinde böyle bir tuş mevcut değil. Bu da kumandanın her zaman açık kalacağı anlamına geliyor. Dolayısıyla uzun süre kullanmamanız durumunda kumandanın pilini çıkarmanız faydalı olacaktır. Araç oldukça ağır. Alt gövdesi sert plastikten ve yer yer metalden oluşuyor. Üstündeki kep ise yine sağlam bir plastikten üretilmiş. Aracın alt kısmında vidayla sabitlenen pil yuvasının yanı sıra teker yönlerini hassas şekilde ayarlamaya yarayan mekanizma ile adaptör girişi yer alıyor. Açıkçası bu adaptör girişinin ne amaçla kullanıldığını çözemedim. Zira aracın içerisinde bir batarya yok ve beraberinde de herhangi bir adaptör sunulmuyor. Bu yuva aracın şarj edilebilir pillerle kullanılması durumunda bu pilleri şarj etme görevi görüyor olabilir. Bu oyuncak araba halı üzerinde yeterince hızlı hareket edemese de parke gibi pürüzsüz zeminlerde çocukların ilgisini çekecek derecede hızlı. Tabii bir RC araç gibi performans beklememek gerekli. Aracın çocuklara hitap ettiğini düşündüğümüzde bu hızın yeterli olduğunu belirtmeliyim. Yalnız sağ ve sol dönüşleri oldukça yetersiz. Bu bakımdan özellikle keskin dönüş gerektiren aşamalarda dönüş hareketleri sıkıntı çıkarabilir. Yine de aracın altındaki tekerlek ayar çubuğunu kullanarak sağ veya sol dönüş yönüne ağırlık verebilirsiniz. Hareket ettirildiğinde üzerindeki ışıkları yanan ve bu yönüyle loş ışıkta da dikkat çeken araç doğal olarak pilleri hızlıca tüketiyor. Bu bakımdan 1.5 voltluk şarjlı piller kullanmanız daha yerinde olacaktır. Gearbest'te bu ürünün yanı sıra Arabalar filmindeki diğer karakterlerin ürünlerini de bulabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalıma abone olmanızı dilerim. Hoşçakalın.